Herkese merhabalar, Swipeline YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda Mastercard Danışmanlık Biriminin yöneticisi Muin var. Yepyeni bir hızlandırma programımız var. Mastercard'ın aslında global bir programı Türkiye'ye geliyor. Detaylarını konuşacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ee, ben programı çok merak ediyorum. Özellikle bunun aslında global bir yerde başlayıp sonra Türkiye'ye gelmesi, buradaki hangi ortaklarla, hangi amaçla yapılması, yapılacağı vesaire konuşacağız. Ama önce hemen Lighthouse'dan bahsedersen çok mutlu olurum.
Ya bir Mastercard Lighthouse nedir ondan bir başlayayım isterseniz. Bir Mastercard Lighthouse bir girişim, hızlandırma ve partnerlik programı. Bu programa ilk olarak biz Nordik ülkelerinde başladık. Ee, ve burada iki bin on sekiz yılında e, Nordik ve aslında Baltık ülkelerini kapsayan bir program olarak başladı.
Hangi sene başlıyor ilk? Ha.
Ve gayet başarılı bir program oldu. Bu programda ne yaptık? Aslında belli girişimleri e, tespit edip o girişimleri kendi iş ortaklarımızla ve yatırımcı partnerlerimizle tanıştırıp onların e, daha gelişmelerine, daha ölçeklenebilir iş modelleri elde etmelerine ve kendilerini bizim partnerlik ekosistemine dahil etmemizi sağladık.
Hı hı. Burada partner ve ortak deyince şeyi anla- anlamak adına soruyorum. Ne kadar büyük bir fayda olduğunu anlamak adına. Ortak ve partner dediğimizde hangi şirketler var mesela?
Şöyle, hani global ölçekte dediğimiz zaman bütün Mastercard'ın çalıştığı büyük bankaları düşünebilirsiniz aslında.
Hı hı. İnanılmaz.
Ee, bizim amacımız girişimler, yani çok iyi ürünlerle çıkıyorlar. Çok görüyoruz gerçekten, özellikle Türkiye'ye hani ya da bakalım, ele alalım.
Hı hı.
Türkiye çok aslında inovatif bir ülke.
Hı hı.
Çok iyi ürünler çıkıyor ama girişimlerimize baktığımız zaman ürünler konusunda fazla aslında obsesif olabiliyorlar. Çok ürün odaklı oluyorlar. İş biraz satışa geldiğinde, bunun ölçeklenebilir iş modellerine dönüştürmesine geldiğinde aslında burada zorlanıyorlar.
Doğru.
İşte tam biz bu noktada yardımcı oluyoruz aslında girişimlere. Öncelikle bu girişimlere hem teknik hem destek veriyoruz. Onların iş modellerini test ediyoruz.
Hı hı.
Daha ölçeklenebilir, daha katma değerli servisler olduğundan emin oluyoruz. Daha sonra da buna emin olduktan sonra onları iş ortaklarımız olan bankalarla ve diğer finansal kuruluşlarla aslında tanıştırıyoruz.
Hı hı.
Yani sorunuzun cevabı Mastercard'ın çalıştığı bütün büyük bankalar ve finansal kuruluşlar.
Bu inanılmaz bir fırsat zaten. Peki süreç nasıl? Ben bir startup olarak ne zaman başvuruyorum? Ne zaman kabul alıyorum? Ya da kaç kişi arasından, kaç şirket arasından kabul alacağım, toplamda kaç şirket olarak? Akabinde nasıl bir program akışı var? Sonuç nedir?
Tabii. Şimdi e, öncelikle bir süreçten başlayayım. Bir, şu anda biz e, başvuruları topluyoruz.
Heh, tamam.
Eylül ayının sonuna kadar da başvurularımızı alacağız.
Tamam, güzel.
E, ve Eylül ayının sonunda e, biz Mastercard ekibi olarak bu girişimleri bir değerlendireceğiz. Değerlendirme sonucunda belli sayıda girişime şu anda altı olarak düşünüyoruz ama gerçekten hani o iş ortaklarımıza daha fazla katma değerli girişim olduğunu düşünürsek onları da listemize ekleyeceğiz.
Hı hı. Daha fazla çıkabilir. Peki daha az olduğunu düşünürseniz, yani altıyı tamamlayamadınız, E, ve hakkaniyetli olarak dediniz ki bizim iş ortaklarımıza hakikaten faydalı olacak dört tane var.
Evet.
altıya tamamlamaya çalışır mısınız? Orada dört mü dersiniz?
Şöyle aslında altıyı tamamlama gibi bir şeyimiz yok.
Hı hı.
Yani dört tane gerçekten çok yüksek impact yaratacağını düşündüğümüz girişimler olursa dörtte de aslında kesebiliriz.
Ha, bilimum altı diyelim o zaman.
Evet. Yani bu zaten aslında bu biraz da e, şey hani ilk defa bu programı hayata geçiriyoruz.
Evet.
Bir de burada aslında şundan da bahsetmek istiyorum. Biz Mastercard olarak hep ödeme sistemleriyle ilişkilendiriyoruz.
Hı hı.
Ama e, bu program sadece ödeme sistemleriyle ilgili olan ya da o alanda hizmet veren girişimleri hedeflemiyor.
Hı hı.
Biz finansal kuruluşlara yani ya da işte fintechlere hizmet verebilecek her türlü aslında girişimi destekliyoruz. Bu siber güvenlik alanında da olabilir, pazarlama alanında da olabilir e, ya da verimlilik alanında da olabilir, e, data C R M alanında da olabilir.
Hı hı.
Bu tür çözümleri de aslında biz bu programa dahil ediyoruz.
Çok iyi.
O yüzden açıkçası hani bu rakamın altıdan fazla olacağını düşünüyorum. Çünkü scope'umuz biraz geniş.
Hı hı. Çok iyiymiş. Peki Türkiye'de kimlerle yapıyorsunuz? Hani yürütücü ortaklar gibi soruyorum.
Evet. Şimdi şöyle, e, programın biraz şöyle bir, bir yapısı var. Öncelikle bir iş ortaklarımız var, bankalar.
Hı hı.
E, bu programın parçasılar. İkincisi bir de e, partnerlerimiz var. Bu partnerler de bu girişimlerin ihtiyaçları doğrultusunda aslında seçilmiş partnerler.
Hı hı.
Şimdi şöyle düşünün. E, az önce bahsettik, dedik yani girişimler ne konularda aslında sıkıntılar yaşıyorlar. Ürünleri çok iyi ama çok iyi mühendislikle e, tasarlanmış, e, çok iyi ürünler hayata sokuyorlar ama onu regülasyonlarını, uyumunu konusunda belki zorlanıyorlar.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
O yüzden biz partner olarak bir legal servis sağlayıcısıyla anlaştık. Bu tip sorularını sorabilecekleri ve danışabilecekleri legal partnerlerimiz de var.
Ha. Hı hı.
Bunun dışında teknik bir sıkıntıları olabilir. Yine aynı alanda teknik sorularını sorabileceği, danışabilecekleri partnerlerle anlaştık.
Hı hı.
Bunun dışında tabii ki network sağlayacak, onlara daha geniş bir girişim network'üne tanıştıracak partnerleri de e, yine onlarla da çalışıyor olacağız bu program kapsamında.
Çoğunlukla işte eğitimler, mentorluklar mı var gibi düşünmeliyiz bu e, programı ben kabul aldım e, ve süreç başladı benim için.
Evet. Evet.
Çoğunlukla bu e, faydadan.
Şimdi hemen ondan bahsedeyim.
Ha.
İlk olarak programı kabul aldınız. Hemen e, işte bir Mastercard ofisinde aslında bir hani e, geliyorsunuz ve aslında size bir koç atanıyor.
Yes.
Mastercard e, danışmanlık hizmetlerinden üst düzey bir yönetici size bir koç alıyor öncelikle.
Ha, Mastercard içinden. Aa, çok güzel.
Evet, bu koçla her hafta aslında bir araya geliyorsunuz ve o koçla birlikte iş modelinizi test ediyorsunuz, e, işte yol planınızı konuşuyorsunuz, tartışıyorsunuz ve ihtiyaçlarınızı sunuyorsunuz.
Hı hı.
Onun kapsamında bu ihtiyaçlar belirlendikten sonra bu ihtiyaçları karşılayacak eğitim ve diğer yan koçluklar aslında tasarlanıyor. Bu ikinci ayağı. Yani nedir bu?
Hı hı.
Hani eğer bir diyelim ki startup'ın orada bir iş modelini aslında kuracak ve daha sonra onu dijital pazarlamayla aslında hayata geçirecek ya da sat-, satacak en fazla.
Hı hı.
Dijital pazarlama konusunda bir belki eğitim aldıracağız ve bu şeyi sağlayacağız.
Hı hı.
Diğer bir alanda ise e, üçüncü kısım ise bankalarla tanıştırma ve diğer iş ortaklarımızla tanıştırma. Bunun için de çeşitli aslında etkinliklerimiz olacak.
Hmm.
Yani işin bir kısmı tabii ki bankalar ve iş ortaklarımız, diğer kısmı ise yatırım fonları. Çünkü bu girişimlerin en büyük ihtiyaçları tabii ki fonlam, fonlama ihtiyacı. O yüzden program kapsamında özel fonlar ve hani melek yatırımcı gruplarıyla da anlaşmamız var. Bu etkinliklerde aslında iş ortaklarımız, yatırımcılar ve girişimleri bir araya getiriyor olacağız. Bu da aslında üçüncü kısmı.
Çok iyiymiş. Burada şey merak ediyorum. Türkiye'deki çoğu bankanın da kendine ait bir hızlandırma programı var ya. E, orada bir herhangi çatışma, çıkar çatışması yaşanıyor mu? Ya da e, sizi daha bu kapsayıcı kılan, ayrıştıran nokta ne oluyor?
Kesinlikle, yani aslında bu partnerlerimizin bir kısmı da bu girişimler, yani banka girişimleri.
Hı hı. Hı hı.
Ee, onlar da bu programa katılıyorlar. Çünkü onların da aslında yaşadıkları bazı hani sıkıntılar ve problemler var, öyle diyeyim. Ee, Biz aslında birbirimizi tamamlıyoruz diye düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Biz e, onların önlerine Mastercard süzgecinden geçmiş startupları sunuyor olacağız. Bu da onlar için aslında bir avantaj.
Hı hı.
Kendi içlerinde bir değerlendirme yaptıklarında da hani bizim kriterlerden geçmiş, bizim eğitim süreçlerimizden ve koçluğumuzdan geçmiş girişimleri kendilerine muhatap oluyor olacaklar. O yüzden de burada aslında büyük bir ilgi var. Çünkü genellikle bize söylenen girişimler geldiklerinde bize hazır gelmiyorlar.
Hı.
Sunumları olabilir bu ya da iş modellerindeki belki belli açıklıklar bir e, yatırımcının gözüyle değerlendirilmeden gelebiliyor girişimler.
Hı hı.
O yüzden aslında biz de bu burada bir aracı görevi görüyoruz. Yani biraz daha e, girişimleri e, bir üst seviyeye taşıyıp onların banka girişim aslında ekiplerinin sorularını cevaplayabilecekleri, daha rahat cevaplayabilecekleri bir konuma getiriyoruz diyebilirim.
Anladım. Aynı dili konuşulabilecek bir platforma getiriyoruz.
Aynen öyle.
Çok iyi anladım. Peki sizin başvuruda beklediğiniz bir kriter ve veya bir aşama var mı? Hani az önce söyledik aslında biraz daha sektör agnostik. Hani her sadece fintech olmak zorunda değilsin. Birçok başka modelde olursan gelebilirsin. Fakat e, hangi aşamada gelmeli? Yani burada hangi startuplar için doğru bir program burası?
Evet. Şimdi asıl e, baktığımız bir iki kriter var. Birincisi girişimin hazır, hali hazırda çalışan, canlıya aldığı bir ürün var mı?
Hı hı.
Bir iki tane müşterisi var mı? Ve gerçekten bu müşterilerde değer gösterebilmiş mi?
Hı. Hı hı.
Biz bu startupları, bu girişimleri aslında önceliklendireceğiz. Ana kriterlerimiz e, aslında bu bunlar.
Hı hı.
Daha sonra ek kriterlerimiz de var. Ek kriterlerimiz de şunlar. E, bu girişimler ölçeklendirilebilir mi? Yani başka pazarlara gidebilir mi? Başka pazarlara da sunabilir miyiz? Çünkü biz global bir şirketiz.
Hı hı.
Buradaki girişimleri aslında biz sadece Türkiye ekosistemine değil, Yurt dışındaki partnerlerimize de götürmek istiyoruz.
Hmm, bu bayağı iyi.
Ölçeklendirebilmek de önemli. E, ve diğer bir konu da inovasyon. Yani ne kadar yenilikçi, ne kadar aslında e, tekrar edilebilir, çabuk aslında kopyalanamayan bir e, ürün olduğu, aslında girişimin sunduğu, o da önemli.
Hı hı.
E, bu da diğer bir kriterimiz olacak.
Çok iyiymiş. Ya ben eğer globale açılmak istiyorsam ve ürünüme güveniyorsam hakikaten çok iyi bir launchpad, çok iyi bir kaldıraç kuvveti olur. Bu daha yeni başlayan bir bebek elinize. Bu da sizlere, bu güzel Mastercard ekibine nasip oldu bunu başlatmak. Peki daha sonra ne olacak? Yani bu programı büyütmek için, e, belki eklemlendirmek için daha sonraki projeler, planlar var mı?
Evet, bu programa yeni başladık ve çok heyecanlıyız ve çok büyük mesai harcadık e, Mastercard ekibi olarak.
Hı hı.
E, ve aslında mesainin en büyük bir kısmı da şuna geçti. E, biz e, bu program bir global bir programdı ama biz bu programı Türkiye'nin ihtiyaçlarına göre yeniden şekillendirdik ve e, hem girişimlerin ihtiyaçlarını hem iş ortaklarımızın ihtiyaçlarını düşünerek bunları biraz daha şekillendirdik.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu bizim bir aslında ilk şeyimiz, sıçrayışımız diyeceğim. Ve burada belli girişimleri test ettikten ve onları bu programa tamamladıktan, mezun ettikten sonra birinci adımımız farklı dikeylerde de genişletebilir miyiz?
Hı hı. Ha, globalde zaten bir işte, sanırım Finiv bir de Massive gibi bir şey var.
Evet.
İki ayrı program var aslında.
Evet, bir de Start Path programımız var.
Yine ha, onu görmemiş.
Evet, yani bizim aslında amacımız hani her dikeyde aslında bunu agnostik olarak bunu yapmak ve bir, bunu dikeyleri genişletmek birinci şeyimiz olacak.
Hı hı. Çok iyi. Çok iyi.
İkincisi daha fazla aslında girişime bu servisi sağlamak.
Hı hı.
Yani şu anda dediğim gibi hani bunu bir altı tane girişimle başladık bu yolculuğa. İleriki dönemde bu sayıyı daha arttıracağız.
Hı hı.
Diğer bir konu ise aslında hani bu mezun ettiğimiz girişimlerin en önemli kısmı da aslında global arenaya, global ekosistemimize, partner ekosistemimize entegrasyonu.
Hı hı.
Çünkü o da zaman alan bir şey.
Tabii ki canım.
Yani Türkiye'nin regülasyonları, Türkiye'nin kurallarına da çalışan bir partner her zaman başka bir ülkede çalışmıyor. O yüzden de o bizim partner ekosistemimize dahil etmemiz kısmı var. Bunun için çalışıyor olacağız.
Çok iyiymiş. Ya ben inanılmaz iyi fırsat görüyorum. Mastercard deyince bana şey gibi hissettiriyor. Bir program yaratıyorsa, bir destek verecekse biraz para da vermesi gerekiyor gibi düşünüyor. Böyle bir plan var mı? Yani ileride, şu an olmak zorunda değil. Fakat ilerideki programlarda tıpkı globaldeki başka programlarda olduğu gibi kabul olan startuplara bila bedel ve veya hisse karşılığı, e, bir para verilmesi gibi bir şey düşünüyor musunuz?
Evet, Lighthouse programı kapsamında böyle bir planımız yok.
Hı hı.
Ama bir sonraki aşamaya giden, yani bizim global partnerimiz olma yoluna giden fintechler için hani onun örnekleri var.
Hı hı.
Globalde çok fazla sayıda aslında bizim Start Path programı dediğimiz programa girmiş e, girişimlere destek verdiğimiz oldu.
Hı hı.
E, bunların hepsi zaten publicly available information.
Ha, doğru, tamam.
E, o yüzden e, bu aşamaya geldiğinde olabilir. Ama şu anki Türkiye Lighthouse programı kapsamında böyle bir planımız yok.
Tamam, teşekkür ederim.
Ee, çok sağ ol anlattığın için. Yeniden hayırlı olsun diyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Hatta şeyi de hatırlatalım. Açıklama kısmında bütün bilgiler ve link var başvuru için. Eğer ilginizi çektiyse, ki çektiğine eminim, mutlaka başvurun diyorum arkadaşlar. Yeniden teşekkür ederim. Ee, umarım sonra bir de bunun ne kadar başarılı bir program olduğu hakkında belki startuplarınızla bir program çekme imkanımız olur.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz diyorum ee, şimdiden.
Görüşmek üzere. <laughs> Teşekkür ederim.
Siz de kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.